İlk defa birine karşı böyle hissediyorum. Kafam karmakarışık.
Anıl Beyciğim, o zaman benim de kafamı karmakarışık etmeden bence siz de bir kafanızı toparlayın. Hani böyle bir netliğe kavuşsun her şey. Ondan sonra gelin konuşalım. Ne dersiniz?
Yani hep aklımda o var. Yani yemek yiyorum o, uyuyorum o, uyanıyorum o. Nefes alırken bile o var.
Ablam aynı şeyleri söylüyor bu.
Anlamadım. Bir şey mi dediniz?
Yo, ben hiçbir şey söylemedim. Siz şu anda gayipten sesler duymaya başladınız Anıl Bey. O yüzden bence bu seansa ara vermemiz şu an şart.
Moral olsun diye böyle şakalar. <laughs> Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Ama emin olduğum tek bir şey var. Onu çok seviyorum. Kim var orada?
Kimse?
Kim var orada dedim. Ben bakacağım. Buğra sen ne yapıyorsun orada?
Ya sen beni boş versene. Asıl siz ne işler çeviriyorsunuz ablamla?
Ne işler çevireceğiz canım? Ne alakası var ya? Saçmalama lütfen. Benim Nazmiye Hanım'la ne alakam olur?
Ya geç Mustafa ayaklarını. Ablam buradaydı geçen hafta. Aynı şeyleri söyledi. Tıpatıp aynı şeyleri söylüyorsun.
Nazmiye Hanım benden mi bahsetti? Hem de bu şekilde.
Ne oldu Anıl? Mutlu mu oldun abisi?
Ya hem bir dakika bir şey soracağım. Siz bu masanın altında ne yapıyorsunuz? Bütün seansları masanın altından takip ediyorsun galiba.
Çok çok büyük bir karışıklık oldu Anıl Bey. Ben gerçekten çok üzgünüm. Çok.
Neyse.
Anıl. Abi. Abim. Burada yaşananlar, olan biten aramızda kalırsa eğer bizim için iyi olur.
Lütfen.
Tamam. Kimseye söylemem, merak etmeyin. Ama siz de artık bu odada görüşmeyin, olur mu?
Tamam. Söz.
Eyvallah.
Biz seninle ne konuştuk Buğra? Sen hani ablanın hayatına müdahale etmeyecektin? Ya sen nasıl psikopata bağladın yine?
Ne yapayım çiçeğim ya, ne yapayım? Öyle seviyorum falan deyince ben iyice delirdim. Ha zaten benim dengem hassas, <laughs> İyice mahvoldu. Tamam. Sakin olmaya çalışacağım. En azından deneyeceğim.
İyi tamam. Başlangıç seviyesi için yeter.
Gel buraya.
Ama biz Anıl Bey'e sözümüzü tutalım, değil mi?
Neyi?
Git Buğra. Hadi.
Ha, tamam.
Hadi.
Lamba için özür diliyorum.
Çaktırma çıkar.
Tamam.